Gitmiyorum ben. Gitmiyorum ben bir yere. Tahir abim gelmezse gitmiyorum.
Anneciğim yapma ne olursun.
Nefes dur ben hallederim. Yenge nefes.
Tamam koş koş. Hadi ne oluyor?
Giy şunu giy. Amma ne parattın ha? Giy şunu. Ha? Ne oluyor aslanım?
Ben sensiz gitmem Rusya'ya falan.
Yiğit.
Sen gelmiyorsun biliyorum. Annem dedi. Sadece ikimiz macera yaşayacağız dedi. Ben sensiz gitmem.
Ula senin o rivrivci anan ne bilsin? Bensiz macera mı olur?
Yani birlikte mi gideceğiz? Sen, ben, annem.
Bir anlaşma yaparsak belki.
Yaşasın. Anlaşma ne?
Anlaşma... Ben yanında olmadığım zaman anan sana emanet. Bebek gibi ağlamak da yok.
Sen olmadığın zaman mı?
Biliyorsun benim burada gemim var. Kaptansız gemi yürür mü hiç?
Yürümez mi?
Yürümez.
E o zaman anlaşma ne?
Anlaşma... Sınıra kadar sizinle geleceğim. Beraber yol macerası. Nasıl plan?
Sevmedim. Çok uslu dursam, hiç ağlamasam, ama hiç. O zaman da Rusya'ya gelmez misin? Senede bir.
Senede bir. Tamam, anlaştık. Gel. Çıkar onu. Gel bakalım. Hoppa. Hadi bakalım. Bu masayı güzelce silip süpürüyorsun, tamam mı? Abi az gelsene benimle. Geleyim koçum. Geleyim.
Otur otur.
Abi Yiğit'e söz verdim. Ben götüreceğim onları sınıra. Sakın itiraz etme.
Ne itiraz edeceğim? Neyi düşünmüşsün? Ben de sana diyecektim ki sen git bunlarla ha.
Dalga mı geçiyorsun?
Niye? Ne dalga geçeceğim ya? La ben ne zaman güvendim o yarım akıllı İdris'e? Da sen sınırı da geç ha. Batum'da kendi ellerinle teslim edersin kızla çocuğu İdris'in Gürcistan'daki adamla.
Abi sen iyi misin?
Ya oğlum. Nefes sağ salim karşıya geçecek demedik. Senin abin Mustafa ne zaman yarım iş yaptı la? He. Yangazların arabayla gidersin. Kapı lazım bana.
Hazır mısınız siz?
Gel anneciğim. Eşyalarımızı toplayalım biz.
Ben de size yardım edeyim. Balım gel annem.
Oo, hoş geldin hocam. Hoş geldin, buyur.
Hı? Bağım gelmiş.
Nefes kızımı uğurlayayım dedim da.
Çok iyi etmişsin Osman Hocam.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Dünürüm. Buyur geç.
Selamun aleyküm. Ya ben kahvaltı ettim.
Aleyküm.
Siz buyurun edin kahvaltınızı.
Öyleyse içeri geç, ben sana hemen bir çay getireyim.
Peki abi. Nefes kızımı kim götürüyor?
Ben götürüyorum Osman Hocam.
Of abi ne ettin ya?
Ne ettin lan?
Alayım şu yüzlüğü yangaz. Haydi.
Yiğit bizi Tahir abim götürecek deyince ben Mustafa abim izin vermez dedim. Fatih de Mustafa abim izin vermez ama Tahir abim dinlemez dedi. Ben de yüzlüğü kaybettim.
Kere o iddia sayılmaz. Ben izin verdim. Da Batum'a da götür dedim.
Sen dedin.
Ben dedim.
Yok, Mustafa abim öyle bir şey demez. Ha belki Asiye yengem dedirtmiş olabilir. Bak onu bilemeyiz yangaz.
Sen bana kılıbık mı diyorsun?
Vedat içeriden çıkacak. Bakacak nefes kaçmış. O zaman ne yapacak Tahir abinize?
Ha sen Tahir abimi ortadan kaybediyorsun.
Ben tam da onu ediyorum.
Tahir abim döndükten sonra ne olacak?
He.
O zamana kadar Tahir abinizi emniyete alacağız. Vedat hiçbir şey yapamayacak.
O nasıl olacak?
He.
Şimdi beni iyi dinleyin yangazlar.